Ferhat dağlar deldi, Mecnun çöl aştı. Sevginin gücüne herkes inansın. Kerem Aslı için az mı dolaştı? Bülbüller çok yandı, güller de yansın. Madem ki hislerim sende anlamsız, artık bu şehirde durmam imkansız. Kaybetmeden kıymet bilmezmiş insan. Şimdi bensizliğe sen yan imansız. Ben demiştim bu şehri yakarım, bu zehri içerim. Ben sensiz neylerim söylemiştim.